Robolink YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kapalı ve çok hızlı olan yazıcılar klasmanına katılan yeni bir üyeyi inceleyeceğiz. Karşınızda FlashForge Adventurer beş M Pro. Bu incelemede cihazın bize sunduğu teknik verilere bakacağız. Cihazın bize sunabildiği baskı kalitesini ve baskı özelliklerini kontrol edeceğiz. Olumlu olumsuz yönlerinden bahsedeceğiz. Ve yine kendi klasmanında bulunan diğer yazıcılara karşı avantajları ne, dezavantajları ne, neler dikkatimizi çekti, nelerden biraz rahatsız oldum, onlardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle cihazımızın baskı boyutlarına bakalım. yirmi iki santime yirmi iki santim tablada yatay düzlemde bir baskı boyutumuz var. Yükseklikte ise kendi grubundaki arkadaşlarına göre biraz daha kısa, yirmi iki santimlik yine bir yüksekliğe sahip. Baskı hızı olarak yine benzer şekilde altı yüz milimetre saniye standartına sahip. Artık bu değeri yazıcılarda bir standart olarak görecek gibiyiz. İvmelenme değeri de yine bu gruptaki yazıcılarda olduğu gibi yirmi bin milimetre saniye. Bu iki değerle bu tabla boyutları artık neredeyse bu grubun standart verisi olmuş durumda. Bunların artık daha sonraki dönemlerde daha büyüklerini göreceğimizi düşünüyorum. Artık standart hale geldiği için bu cihazda da üzerinde hazır takılı olan nozulumuz sıfır nokta dört milimetre. Yanında bir tane de sıfır nokta altı milimetre nozul geliyor ama aslında çok güzel ve kullanışlı bir şekilde geliyor. Ona ilerleyen kısımda bakacağız. Cihazımızın tablası yay çeliği. Cihazın tablasında güzel bir nokta var. Tablonun arkasında Creality cihazlarda iki adet vida varken burada iki tane kulak yapmışlar. Direkt oraya oturtturarak takıyorsunuz. Aslında biraz daha rahat bir kullanım sağlıyor. Cihazımızın yay çeliği tablası artık yine alıştığımız bir şey olan sarı P I kaplamayla birlikte geliyor. Cihazımızın içinde güzel bir aydınlatma sistemi var. Bu aydınlatmayı nerede kullanacağız derseniz cihazın içinde çok da güzel bir kamera var. Kamera cihazda dahili olarak geliyor ve baskı kayıtları almanızı ve baskıyı dışarıdan izlemenizi sağlıyor. Bu baskı izleme ve baskıları kontrol etme işini FlashForge'un yine kendi uygulaması olan Flash Print beşten yapabiliyorsunuz. Cihazınızı sadece ağa tanıtmanız ve Wi-Fi girişi yapmanız yeterli. E tabi bir cihazda Wi-Fi olunca ona dosya yollamak da daha kolay hale gelmiş oluyor. Bilgisayar üzerinde dilimlediğiniz dosyayı herhangi bir ara birim kullanmadan sadece cihaza gönder diyerek baskıya başlatabiliyorsunuz. Cihazımızda sadece Wi-Fi ile değil tabi, eğer istersek de arkasında bulunan Ethernet portuyla da internet bağlantısı yapabiliyoruz. beş M Pro'daki kalibrasyon sistemi yine tamamen otomatik bir kalibrasyon sistemi. Cihaz üzerinde herhangi bir vida, yay ya da kağıtla yapmanız gereken bir ayar yok. Siz kalibrasyon diyorsunuz, o tamam abi deyip yola devam ediyor. Cihaz üzerinde bulunan ivme ölçerle birlikte girdi şekillendirme diye de çevirebileceğimiz bu baskı üzerindeki titreşim izlerini silmeye yarayan, o, e, rezonans izlerini almaya yarayan bir ters titreşim kalibrasyonu da bulunmakta. Benim için cihazların en önemli özelliklerinden biri tamir edilebilir olmaları. Ben evde uğraştığımda bir hatayla karşılaştığımda ya da bir sorun yaşadığımda bunu kendim de çözebiliyor, tamir edebiliyor olmalıyım. En azından benim için böyle. Cihaz üzerinde bulunan parçalar, teflon borusu, kasnağı, kayışı, milleri, motorların üzerindeki dişlileri, bunlar genel kullanımda bulunabilen, temin edilebilen parçalar. Bu benim için gayet önemli bir özellik. Bu cihazla ilgili beni en çok mutlu eden konu, rakiplerinin de geride kaldığı bir konu oldu. Açıkçası bu şekilde basit bir çözüm olmasına da şaşırdım. Aklıma da gelmemişti. Bu cihazda şöyle bir güzellik var. Normalde içerideki havayı tahliye eden fan yerine bir de dışarıdan içeriye hava üfleyen bir fan daha var. Yani dış ortamın ısısındaki havayı içeriye atan, içerideki sıcak havayı da dışarıya atan bir fan var. Bu sayede ortam ısısını düşük tutarak P L A gibi filamentleri de bu kapak kapalı şekilde basmamızı sağlıyor. Peki bunun avantajı ne derseniz sessizlik.
Peki Barış, A B S basarken aynı fan çalışmaya devam ediyor mu?
Hayır, o zaman tabii ki ayarlardan fanı değiştiriyoruz. Bunun için ayrı bir seçeneğimiz var. Ya iç dolaşım fanını açıyoruz ya dışarı fanını açıyoruz.
Peki bu yazıcıda başka beğendiğin özellikler neler?
Bunlardan bence yine en güzellerinden biri çok uzun süredir de duymadığımız bir ses. Zamanında Ender üç V iki yazıcımda da buna benzer bir şey yapmıştım. Baskılar bittikten sonra Darth Vader'ın temasını çalıyordu. Ee, tekrar böyle sesli açılan bir yazıcıya denk gelince aslında hoşuma da gitti. Bir komik de hissettirdi. Bir geçmişe gidip geldik ya. Şaka bir yana cihazın çok güzel özellikleri var. Bana kalırsa eksik kalmış ama yazılımla ilerletilebilecek özellikleri de var. Cihazın mekanik özelliklerine bakınca aslında e, K bir ile benzerlikler görmek çok mümkün. Yine üç eksen üzerinde hareket eden bir Z tablası var. üç tane mil üzerinde hareket eden. Core X diye bir e, kinematik var. Motorların boyutları yine birbirlerine benzer. Yine aşağıdaki Z motoru tek motorla üç tane mil sürüyor. Bu konuda birbirlerine çok benzerler. O yüzden aslında sorunlu bir yapı olduğunu da söyleyemem. Çalışıyorsa devam ettir gibi bir e, yöntem uygulanmış. Yazılımsal olarak geliştirilebilecek çok nokta var ama bunu diğer yazıcılarda da görüyoruz. Genelde yazıcılar ilk çıktıklarında bazı noktalarda eksik ya da böyle içinize sinmeyen bir hissiyat verebiliyor ama sonrasında yazılımlarla birlikte, çünkü artık bunların tamamı yazılıma dönmüş durumda. Bu özellikler eklenebiliyor, hatalar temizlenebiliyor. O yüzden cihazın geleceğinden de açıkçası umutluyum. Yazılım bu işin temeli diyorum artık. Çünkü şöyle bir durum var. Mesela Bambu Lab'in bir özelliği vardı. Tabloda bozulan parçaları telefonunuzdan ya da uygulamadan seçip iptal edebiliyordunuz. O parçalara ne zaman kaybediyordunuz ne de oluşabilecek diğer sıkıntılara göz yummuş oluyordunuz.
Bu özellik mesela K birin çıkışından yaklaşık dokuz ay sonra K bire de yazılımla eklendi. Sonuçta yazılım tabanları aynı oldukları için bunun gibi özellikler firma tarafından geliştirilip optimize edilip cihazlara eklenebiliyor.
Sana sormak istediğim ilk soru aslında şu. Ben bu yazıcıyı neden tercih etmeliyim? Yani ilk başta diğer yazıcılar yerine FlashForge Adventurer beş M Pro neden benim tercihim olmalı?
Bana kalırsa tercih sebebi olabilecek şeylerden birincisi cihazın diğer gruba göre biraz daha sessiz olması. Bu onu ev ortamında ve daha böyle sessiz ofis ortamlarında daha elverişli bir cihaza çeviriyor. Tabii bu ofis bir Ar Ge ortamıysa biraz daha büyük cihazlar istenebiliyor. Başka özelliklere talep olabiliyor. O durumda başka bir cihaza da yönelmek gerekebilir.
Peki ben bu cihazı aldım.
Tamam.
Eve götürdüm ve kuracağım. Kaç dakikada ben baskıya girebiliyorum?
Harika. Yaklaşık olarak baskıya girmen on beş dakika sürüyor. Bu on beş dakikanın on bir dakikası da cihaz kalibrasyonları ile geçiyor. Cihazı paketinden ve dışındaki plastik poşetten çıkarttıktan sonra içinde yine koruma köpüklerini dışarı alıyoruz. Sonrasında fişe takıp cihazı çalıştırmak yeterli oluyor.
Yani aslında bu kadar basit bir şekilde baskıya girebiliyorum.
Kesinlikle.
Önünde birkaç tane baskı görüyorum. Bunlar hangi filamentlerle alındı?
Hı hı.
Yani A B S, P E T G, P L A hepsini basabiliyor mu bu cihaz aynı zamanda?
Hepsini basabiliyor. Bu bir Hiper P L A örneği. High Speed P L A da diyebiliriz. Farklı markaların farklı isimleri var bu konuda. altı yüz milimetre saniyeye kadar çıkabilen filamentler desek yeri olur. Bu bir projede kullanacağımız Raspberry Pi beş için yaptığımız bir kutu. Kutunun baskısı karbon fiber P L A katkılı bir filamentle yapıldı. Ve hem aldığım baskıdan çok memnunum, hem yüzey kalitesinden hem de dirayetinden. Yine üstüne konuşacağım materyal olarak baskılardan biri de bu motorun baskısı olacak. Şu kapağı çıkartırsak bu motorun içindeki tüm parçalar hareketli ve bu hareketli parçaların da hem sürtünmeye hem de bu güce dayanması için dişlilerin, bağlantıların bunu A B S'den, A S A'dan ve yine bir noktada karbon fiber filament katkılı olan filamentlerle yaptık. Baskıların hepsinden çok memnunum. Bazı noktalarda sorun yaşadık. O sorunlara da birazdan değineceğim. Çözümleri çok basit. Sadece cihazı biraz dinlemek gerekiyor. Bir de cihazımızın içerisinden bir test filamenti çıkıyor. Artık üç boyutlu yazıcı kullanıcıları buna aşinadır. Böyle iki yüz elli gramlık beyaz filament gelir ama beni de çok şaşırtan bir şey oldu. Burada çok güzel renklere sahip, renk değiştiren bir filament göndermişler. Bu da yine high speed dediğimiz altı yüz milimetreye kadar çıkan bir filament türü. Ve baskılarının görsellerinde e, zaten ismi de yanık titanyum. Böyle mor mavi arası değişen renkler var. E, onun aldığımız baskılar da çok güzel çıktı. Biraz ipliklenme sorunu var. Ama bu da dediğim gibi o cihazı dinleme kısmı. Yani aldığınız baskıda bir sorun varsa çözümüne yönelme kısmına yöneltiyor insanı. E, genel olarak kullandığımız filamentler bu oldu. Şöyle hemen bir toplamam gerekirse. P L A, High Speed P L A, Wood, A B S, T P U, karbon fiber katkılı filamentler ve yine incelemek isterseniz Flash Print beş uygulaması içerisinde cihazı seçtiğinizde onunla kullanabileceğiniz filamentler, onların ayarları, ısı dereceleri hepsini uygulamada da görebilirsiniz.
Paketin içeriğinden filament çıkıyor. Onun dışında paketin içeriğinden bizim için başka neler çıkıyor Barış?
Bir adet yan keski filamentlerimizi kesmek için. Buna çok ihtiyacınız olacak. Normalde filamenti elle kopartmak bir noktada e, fayda sağlıyordu ama bu cihazdaki filament değiştirme yöntemi diğerlerinden biraz daha farklı. Cihaz üzerinde kullanacağımız alyanlar, yine bir adet tornavida, gresya ve aslında buranın en önemli parçası bir adet hotend. Bu gördüğünüz sistem cihazın kafasındaki sistemin sıfır altı olan versiyonu. Cihaz üzerinde hazır olan sıfır dört, bu da sıfır altı. Aslında içinde yedek bir nozzle değil, bir kademe daha büyük olan yeni bir hotend seti var. Ee, bu yeni cihazda nozzle'ı tek başına değiştirmiyoruz. Cihazda e, firmanın iddiası şu yönde. Bizim nozzle'larımız kolay kolay tıkanmaz. Cihazımızın içerisinden bir adet nozzle açma aparatı çıkıyor. Bu son dönemde alışık olduğumuz direct drive ya da direkt besleme extruder sistemlerindeki şöyle bir avantajdan bahsedelim. Arada çok uzun bir tüp olmadığı için kafada filamentin geldiği noktadan o ince çubukları bastırdığınızda cihaz sıcakken içindeki her şeyi tamamen aşağı ittirebiliyorsunuz. Bu durumda içeride kalan parçaları çıkartmak daha kolay oluyor. Nozzle'ı açmak ya da arada kopan kırılan bir parça varsa içeriye basmak daha rahat oluyor. Buradaki sistemde şöyle, tam olarak cihazın kafasında iki adet kulak var. O kulaklara basıp eski hotend'i söküyor ve yenisini takıyorsunuz. Burada o yüzden sıfır dördün bir yedeği değil de sıfır dört yerine bir tane de sıfır altı hotend gönderilmiş durumda. Söylemeyi unuttuğum bir nokta var. Paketimizin içerisinden bir adet böyle bir tablo yapıştırıcısı çıkıyor. Alışık olduğumuz piritler ya da e, kuru yapıştırıcılardan değil, bu bir ıslak sıvı yapıştırıcı. Bunun bir örneği olarak da Magigo markasının tablo yapıştırıcıları var. Açıklamadaki linkten Magigo'nun yapıştırıcılarını inceleyebilirsiniz. Performanslarından gayet memnunum.
Cihazın iyi özelliklerine ikimiz de az çok hakim olduk şu anda. Cihazın nasıl güzel özellikler sunabildiğini biliyoruz. Cihazın kötü yanları, hoşuna gitmeyen yanları neler?
Hemen başlayalım. Şöyle, açıkçası cihazın ya burası ne kadar da kötüymüş diyeceğim bir noktası yok. Hoşuma gitmeyen yerleri var. Bazıları dediğim gibi yazılımla ilerleyen süreçte çözülebilecek şeyler. Bazıları ise <laughs> bir iki yeni vida deliği açmayı gerektirecek durumda. O yüzden bakalım onlarda ne varmış. Öncelikle cihazın arkasında bulunan filament tutacağı cihazın bana kalırsa çok sol kısmında ve cihazın bütünlüğünü bozuyor. Bu tamamen bir estetik kaygı. O yüzden dediğim gibi çok önemli bir sorun değil.
Yani arkasından matkapla iki vida takarsak sorun çözülüyor.
Eğer kablolara denk getirmezsek.
Tamam.
Cihazla ilgili e, şu ana kadar performansını çok beğenmediğim bir noktaysa tablo kalibrasyonu oldu. Kalibrasyon sistemi bildiğimiz bir sistem. Daha önceki cihazlarda çalışan bir sistem. Ama aldığım baskılarda tablonun yapışması ile ilgili özellikle P I tabloda, P L A baskıda sorun yaşadığım birkaç nokta oldu. Sonrasında düzeldi. Yine bu cihaz içerisinden gelen yapıştırıcıyı kullandığım oldu. Bu tabi tamamen yazılımsal bir durum dediğim gibi. Cihaz tablasında Kalibrasyonun fırlayamayacağı ya da önünü alamayacağı bir yamukluk, çöküklük, bir e, eziklik yok. Ama dediğim gibi bu tamamen yazılımla ilerleyen süreçte biraz e, kullanıcı feedbackleriyle, geri dönüşleriyle, biraz da firmanın üzerine çalışmasıyla düzelebilecek bir konu. Çok büyük sorunlar yaşamadım ama çok da mutlu değilim bu kalibrasyon sisteminden. Cihazın filament değiştirme sistemi benim alışık olmadığım bir sistem. Burada e, ben cihazın tabi arkasından filament çıkartırken orada kesmeye, kırmaya alışmışım. Cihazın içerisinde extruder'ın bir yayı yok. Yani Sprite Extruder'ı örnek vermem gerekirse bir mandala basıp çekebileceğiniz bir mandal yay sistemi yok. Cihazın filament değiştirme işlemi şöyle işliyor. Filament tak menüsüne girdiğinizde doldura basıyorsunuz. Kafada hiçbir şey yoksa filamenti veriyorsunuz ve içine alıyor. Değiştirme menüsünde ise yine doldura basıyorsunuz. Yolda ne varsa onu tamamen bitiriyor ve sonradan verdiğiniz filamenti içine çekiyor. Dediğim gibi en fazla beş on santim fazladan filament değişimlerinde bir harcama yapıyor ama Purge Tower gibi renk değişimlerinde ya arkaya çok filament harcıyor diye düşünenler için pek de hoş bir özellik değil. Ama çok büyük de bir faydası var. O da şu: cihazlardan filamenti elinizle çektiğinizde, ısıtıp da ısıtmadan da çektiğinizde filamentin eriyik kısmının dişilere yapışma, takılma ya da orada bir parçanın kopma ihtimali oluyor. Bu hotend tıkanmalarının en büyük sebeplerinden biri aslında. Normalde buna filamentin işte e, bayat filament ya da filament tam olarak erimedi diyoruz ama e, yukarı çıkartırken o sıcak filament şişip boruyu tamamen tıkayabiliyor. Buradaki sistemde yukarı çıkma diye bir şey yok. Her şey aşağı iniyor. O yüzden koyduğunuz şey aşağı gitmeye devam ettiği için o e, filament kaynaklı tıkanmaların önüne geçmiş aslında sistem. Bana kalırsa cihazın boyutları gayet güzel. Yani evde bilgisayarın yanına koyduğunuzda bilgisayar kasasından daha büyük değil. Olabildiğince toz almayan bir yerde durmasını tavsiye ediyorum. Hem içindeki filtrelerin sağlıklı çalışabilmesi için hem cihazın kendi sağlıklı çalışabilmesi için. Cihaz içerisinde iki tane hava filtremiz var. Başta da bahsettiğimiz gibi. Bu hava filtrelerinin ikisi de iki kademeli. Yani hem karbon filtreleme yapıyorlar hem normal toz filtreleri var. Özellikle A B S gibi petrol bazlı filamentlerle çalışırken genel tavsiyedir. Çok etrafta duyarsınız. Aynı odada çalıştırmayın, aynı e, odada uyumayın diye. Açıkçası bunu hala destekliyorum. Ne kadar çok filtre olsa da, ne kadar çok bir koruma katmanı yapılmış olsa da sonuçta işin bir ucundaki kısmı sağlık. O yüzden mümkün mertebe A B S, petrokimya, P E T, C F gibi baskılar alırken, bu materyalleri kullanırken olabildiğince cihazı havalandırabileceğiniz ya da baskı sonrasında içini havalandırabileceğiniz, e, bu partiküllerin çok yayılma yapmayacağı yerlerde kullanmanızı tavsiye ederim. Cihaz bahsettiğimiz gibi kapalı bir sistem. Kapalı bir sistem olduğu için de aslında filamentlerin belli bir dereceye kadar kullanılabilen filamentlerin hepsiyle uyumlu diyebiliriz. Bazılarıyla yavaş, bazılarıyla hızlı ama bunun tam olarak üstesinden gelebilen bir cihaz. İtiş hızları yine mükemmel diyebiliriz. Bu son dönemin e, yine favorisi olan otuz iki milimetre küpe kadar çıkabiliyor. otuz iki milimetre küp açıkçası gayet yüksek. Cihazın tabi default ayarları, hazır ayarları bu seviyede gelmiyor. on sekiz yirmi olarak gelebiliyor. Dilimleyici versiyonumuzla da alakalı olabilir. Yine cihazın e, hız özelliği dilimleyicilerde standart olarak üç yüz olarak gelir. Genel kullanıma uygun olması için.
Siz yine kendi hız ayarlarınızı dilimleyici üzerinden, daha doğrusu cihazın kendi programı olan Flash Print beş üzerinden ayarlayıp buna göre e, baskılar gönderebilirsiniz. Tabii iki yüz otuz beşe iki yüz otuz beşlik kare bir tablo havzası olması şöyle bir avantaj sağlıyor. iki yüz otuz beşe iki yüz otuz beş ne varsa takabilirsiniz. P tablo olur, P O tablo olur, karbon fiber kaplı tablo olur. Bunların hepsi için uygun bir yüzeye sahip. Bu karbon fiber tablo tabii ne işe yarıyor? Sadece burası mı güzel gözüküyor? Hayır. Üzerinde alınan baskıların da alt yüzeyine bu izi bırakıyor.
Acilen bunu almam lazım. Nereden alabilirim?
Aşağıdaki linkten robolink market nokta com'a girip bu ürün ve buna benzer bir fa-, birden fazla ürünü bulabilirsin.
Hemen sipariş veriyorum.
İyi edersin.
Peki Barış, dışarıdan cihaza baktım ve kasanın plastik olduğunu görüyorum. Az önce plastikle alakalı birkaç şeyden bahsettik ama kasanın plastik olmasının artısı ve eksisi bizim için neler?
Aslında sadece kasa değil, üst cam ve ön cam dediğimiz yerlerde plexi plastikten. Tabi burada e, asıl güdülen amaç bana kalırsa cihazın biraz hafif bir de titreşim seslerinin önüne geçilmesi. Çünkü camın yaptığı titreşim sesi e, metale çarptığındaki ve plexinin yaptığı şey tamamen birbirinden farklı. Yani sessizlik için mükemmel. Plastik olmasının dezavantajı bana kalırsa sadece plastik olması. Yani hem yüzeyde o üst kalite ürün hissiyatını hissettirmemesi. Çünkü bir telefon aldığınızda bile arka tarafının plastik olmasıyla titanyum kaplı olması arasındaki fark insanı aslında mutlu eden konu.
Tabii ki.
Bana kalırsa tek eksisi bu. Onun dışında artısı ses konusundaki iyileştirmeleri sağlaması.
Yani bir eksisi yok diyebiliriz.
Aynen öyle. Cihaz içerisindeki bağlantılar zaten yine metal şaseden. Sadece dışarısı yani kasası plastik. İçindeki bağlantılar tamamen metal. Yani esneme yapar mı, bükülme yapar mı gibi bir soru aklına gelmesin. Cihaz taş gibi sağlam.
Az önce filamentlerin ham maddesini sormuştum. Şimdi markalarını soracağım. Roboneo ve Esun'u görüyorum ama başka bir marka kullandın mı onlar dışında?
Şimdi cihazla birlikte gelen FlashForge'un kendi filamentini doğal olarak kullandık. E, aldığımız sonuçlardan da gayet memnunum. Roboneo'da e, P L A baskıları aldık. Roboneo'da yine aynı şekilde A B S baskılar da aldık. Bunun üzerinde bulunan baskılardan bazıları.
Şu an anlattıklarına göre bir yorum yapacağım. Ben bu yazıcıyı evde, okulda, sınıfta veya ofisimde herhangi bir yerde kullanabiliyor muyum?
Evet, kullanabilirsin.
Herhangi bir sorun çıkarmıyor benim adıma.
Hayır, çıkarmayacaktır. Baştan beri konuştuklarımızı toparlamam gerekirse elimizde yine hızlı bir cihaz var. Elimizde yine birden fazla filamentle, filament türüyle uyumlu bir cihaz var. Cihazımızın hotend sistemi tamamen yeni. Bunun sağladığı kolaylıklar da var ama tahminimce yaşattığı bazı küçük zorluklar da olacak. Çünkü tamamen yeni bir sistem ve insanların alışması biraz süre alacaktır. Temizlik konusunda, değişim konusunda. Cihazımızın tablo kalibrasyon sistemi dediğim gibi yazılımla iyileştirmeler yapılacağını tahmin ediyorum. Çünkü arkasındaki firma çok büyük. FlashForge firması normalde ev tipi değil, aslında sanayi tipi yazıcılar yapan, yaptıkları yazıcılarda birden fazla kafa çalıştıran ya da daha büyük e, baskı işleme alanları olan yazıcılar üreten bir firma.
Bu aslında Flashforge'un biraz daha ya biz evlere de küçük atölyelere de girmek istiyoruz, onlarla birlikte de çalışmak istiyoruz dediği bir sistemin parçası. O yüzden firmadan kesinlikle umutluyum. Yeni bir firma değil, çok köklü bir firma. Bu işi en başından beri yapan firmalardan biri. Extruder Hotend sistemimiz kesinlikle bana şu ana kadar sorun çıkartmadı. Dediğim gibi bazı yeniliklere alışmak süreç alıyor. Arkasından yaptığımız kayış gerginlikleri, cihazın kendi yaptığı titreşim kalibrasyonu kesinlikle mükemmel. Titreşim ile ilgili cihazların, baskıların köşelerinde herhangi bir iz bırakmıyor. Plastik olmasının getirdiği dediğim gibi görsel dezavantaj dışında ses konusunda çok başarılı bir cihaz. Hem üst kapağında hem ön kapağında plastik kapaklar var. Ama plastik kapakların arkasında E V A dediğimiz plastik süngerle bir izolasyon yapılmış durumda. Sessizlik için yine mükemmel. Çift fan sistemi kullanım kolaylığı sağlıyor. Üst kapak açıp kapatma derdinden bir noktada alıkoyuyor. Açıkçası toplamda beğendim. Yani on üzerinden puan vermem gerekirse sekizlik bir yazıcı diyebilirim şu an benim için. Bu iki puan nereden kırdın derseniz dediğim gibi hem tablo kalibrasyon sistemi, yani yapay zeka sistemlerinin, yazılım sistemlerinin daha gelişebileceğine olan öngörüm. Hem de cihazın biraz boyutsal olarak yine artık küçük diyebileceğimiz bu standarta sıkışmış olması, yüksekliği beni biraz e, tatmin etmedi. Cihaz dokunmatik ekranı evde kullandığınız telefonlar kadar aktif ve e, tepkisel değil. O yüzden aslında cihaz içerisinde gelen hazır baskılarda da bir tane kalem var. Bu kalemin ucuyla kapasitif bir ekran değil, rezistif ekran olduğu için oraya dokunarak da e, seçimler yapabilirsiniz. Bazı menüler çok küçük, bazı menüler çok büyük. Bu da dediğim gibi yazılımlarla geliştirilebilecek şeyler. Ama toplamda yazıcıyı beğendim. Yani kullanırım. Güzel yazıcı. Cihaz hakkındaki görüşlerim, olumlu olumsuz e, fikirlerim bu şekilde. Beni izlediğiniz için, Yılmaz'ı beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu fikirlerim sizlere fayda sağlayacaktır. Bizleri YouTube'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu tarz inceleme videoları yapmayı seviyoruz çünkü bu cihazlar evet bizim elimizin altında, biz bunları kullanıyoruz ama cihazı sadece dışarıdan görüp de almak isteyen, buna heves eden arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza da cihazla ilgili fikir vermek güzel bir his. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bunun gibi daha çok videolar yapacağız. Planlarımız çok bu konuya ilişkin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.